Şu anda, şu dakikalarda e, Katolik dünyasının e, babası e, Papa e, Bağdat'a inmeye e, hazırlanıyor. Aslında uçağa inmiş, uçaktan çıkması bekleniyor. E, Papa'nın e, Bağdat'tan sonra e, Kürdistan'ın başkenti Hevler'i e, ziyaret edeceği de biliniyor. E, bu çerçevede e, Kürdistan yönetiminin e, başkanı e, Mesut Neçirvan Barzani e, Kürtlerin ve kendisinin e, Papa'yı e, Kürdistan'da e, ağırlamaya e, hazır olduğunu, bunun için e, sabırsızlandırdıklarını ifade eden bir açıklama yaptı. Evet, gördüğünüz gibi şu anda Papa'nın e, uçaktan e, inmesi bekleniyor. Uçağın kapıları açıldı ve gördüğünüz gibi Papa uçaktan iniyor. E, maskesini takmış bir biçimde kor-, iki koruma eşliğinde. Havanın e, biraz e, rüzgarlı olduğu görüküyor. E, e, yanında başka e, din adamları da var. Ve e, gördüğünüz gibi şu anda Papa uçaktan iniyor. Bağdat Havalimanı'nda Papa uçaktan iniyor. E, Papa'nın e, Bağdat'ta e, hani e, tarihi boyunca ilk kez e, ziyaret etmesi, oradan e, Kürdistan'a geçmesi e, gerçekten önemlidir. Özellikle Kürtler için çok önemlidir. Dünyaya bir mesaj veriliyor. E, hani e, amacı e, Bağdat'ı ziyaret etmek olsa e, zaten Bağdat'a iniyor. Oradan e, yine ülkesine geri dönmüş olacak. Ama belli ki e, dünyaya bir mesaj veriliyor. E, Irak'ın e, E, hani e, ilan edilmemiş olsa dahi e, iki e, parça e, olduğuna dikkat çekiliyor. Bir parçasının e, hani aslında e, iki devlet e, biçiminde ziyaret e, gerçekleştirmiş oluyor. Yani bir Kürdistan'a, bir de e, e, Bağdat'a. E, belki e, hani uluslararası e, hava yolları e, müsait olsaydı belki de e, Sayın Papa direkt Kürdistan'a inerdi. E, o nedenle belki hani bunu e, düzergah olarak kullanıyor ama sonuç itibariyle ne olursa olsun e, Papa e, Kürdistan'ı ziyaret ediyor. Dünyaya e, Irak'ın e, iki e, devlet e, olduğu mesajı veriliyor. Kürtler e, bir gün e, sonra e, Papa'yı Kürdistan'da e, ağırlayacak. E, bakalım e, hep birlikte göreceğiz. Papa'nın e, Kürdistan ziyareti e, nelere vesile olacak, hangi kapıları aralayacak Kürtler için. E, ama her koşulda şunu rahatlıkla ifade edebiliriz. E, Papa'nın e, Kürdistan ziyareti e, Kürdistan'ın kapılarını bütün dünyaya açmasına, bütün dünyanın e, dikkatlerinin Kürdistan üzerine çekilmesine vesile olacak ve önümüzdeki e, günlerde bu e, ziyaretin etkilerinin e, Kürdistan'a e, etkilerinin olumlu anlamda olacağını e, göreceğiz. E, İşte gördüğünüz gibi e, Papa iniyor. E, merdivenlerden indi zaten. Şu anda e, e, kendisini e, karşılayan e, Iraklı yetkililerle belki uzaktan mesafeyi de koruyarak e, e, tokalaşıyor ya da işte selamlaşma e, tarzında bir e, karşılama e, töreni. E, evet. E, bir e, koruması e, olacak sanırım. Papa'ya bilgi veriyor ya da o insanları tanıtıyor. Evet. Şu anda e, Papa e, E, kendisini karşıya karşılayanlarla e, biraz ayaküstü e, kısa bir sohbet yapıyor. E, yine e, belli ki e, Iraklı e, din adamlarıyla şu anda tokalaşıyor ya da işte uzak o mesafeyi koruyarak e, bir şeyler ifade ediyor. Ama e, sonuç itibariyle Papa e, şu anda e, Bağdat'ta e, kendisini e, karşılayanların karşısında uçaktan inmiş. E, evet, belli birileri, bir din adamı bir şeyler soruyor. E, ve Papa e, Bağdat'ta. E, biz Papa'nın e, Kürdistan ziyaretini gerçekten merak ediyoruz, önemli buluyoruz. E, onu e, yarından sonra göreceğiz. Kürdistan'da, Kürdistan'daki hazırlıkları da göreceğiz. Ama muhtemelen e, Kürtler e, bu ziyaretin farkında, ona göre e, çalışmalarını yapmış. E, güvenlik e, konusunda e, bir zaafın e, yaşanmayacağı e, umuduyla e, Papa'yı, e, Papa'nın Kürdistan ziyaretini e, merak ediyoruz. E, bu, burada e, Kürtler bir sınav da vermiş olacak. E, çünkü Papa e, Batı dünyasında e, yani Vatikan'ın e, devlet başkanı Papa e, bir din adamı olmanın ötesinde Batı tarafından e, tavsiyeleri dikkate alınan e, bir e, devlet adamı, bir din adamı. Şu anda Papa e, yürüyor. Kırmızı, kendisi için e, döşenen kırmızı halı üzerinde Bağdat'ta e, ilerliyor.